Bugün zamanımızın çoğunu harika bir dağ yapmaya ayıralım. İzleyicilerimden aldığım mektuplara bakılırsa en tutulan resimler dağ resimleriymiş. Biz de bir dağ yapalım.
Hill. Bu tepelik, dağ yap, tepelik yapıyor herhalde hill. Bu da mountain. Tamam, şimdi öncelikle arkadaşlar şuraya bir tepelik atıyorum. Tamam mı bak. Ananı avradını. Bak Johnny iyi izle. Şuradan itibaren de bizim bir dağımız olsun. Dağın içini doldurduktan sonra buraya bize büyük bir dağ yapacak şimdi bu. Bak. Tepeliği de şöyle veriyorum. Şurayı da boyuyorum. Bak şimdi size öyle bir şey yapacağım ki bunu da atacağım size. Wallpaper yapıyorum Johnny size.
Wallpaper.
Bak bak şu an oluşuyor. Şu an oluşuyor. Gayet güzel bir şekilde oluşuyor. Şuradan da bir suyumuz olsun. Aksın şöyle güzelce. Şuraya da şöyle birikiyormuş gibi olsun. Tamam bak. Gelsin. Şöyle aksın. Buradan şöyle. İyi izle bak. Şimdi bak nasıl değişecek. Hazır mısınız? Bu nasıl akarsu bak. Bekle, burası hala gökyüzü o yüzden. Burası hala gökyüzü, bekle. Asıl şimdi olayı yaptım. Broh muroh değil ne brah. Bak harbi wallpaper'lık yapacağım size burayı, izle. Bak bak şu an oynuyorum. Picasso gibi şu an detaylarla oynuyorum, tamam mı? Şuradan şöyle river desem. Şuraya da sea desek. Bak baba perspektif mükemmel gidiyor ya. Nvidia Canvas. Nvidia Canvas. Canvas uygulamanın adı. Bak şu an mükemmel gidiyor burası. Ondan sonra şuraya da bir kalpli bulut olacak. O, o kalpli istiyoruz biz orayı. Mert Ross eyvallah Johnny, teşekkür ediyorum. Şuraya da bak kalpli bulutu ekledik mi? Çok güzel oldu. Şahane ya. Ananı avradını ne yaptım lan ben? Aha. Şimdi bak gördünüz mü? O ince bir, bir adet bir ince çizgi. Bak nasıl değiştirdi. Nasıl değişti ya. Kardeşim bir rahat olun ya. Altına da bu ekledik mi? Aha. Bak izliyor musun? Bu minik dokunuş var ya. Tüm resmi değiştirecek. Tüm resim değişiyor şu an bak. Son haline doğru yaklaşıyorum. Şöyle yapmak lazım. Biraz yapay zekayla oyun oynayacaksın Johnny. Yapay zekaya her istediğini vermeyeceksin. Onunla biraz oyun oynayacaksın. Ana! Benim istediğim bu. Tamam işte bitti. Oğlum tertemiz yapmışım bu arada Johnny. Güzel olmadı mı? Yani şöyle bir şey çizip böyle bir şey çıkarabildim yani ortaya.
İşte bu. Umarım siz de beğendiniz. Yakında görüşmek üzere, hepinize mutlu resimler diliyorum. Hoşça kalın.